Bizim mantığımız bir an önce olsun, hemen olsun. Ama Allah'ın planı bambaşka işliyor. Firavun düzeninin yıkılmasını istiyor Allah. Firavunlar ölür, yeni firavunlar gelir. Önemli olan firavunizmin yıkılmasıdır. Trump gider, Biden gelir, Biden gider, Trump gelir. Önemli olan Amerikan düzeninin, emperyalizminin yıkılmasıdır. Netanyahu gider, onun yerine başka bir Netanyahu gelir. Önemli olan İsrail düzeninin yıkılmasıdır. Önemli olan şu an yeryüzündeki bütün devletleri bir örümcek ağı gibi sarmış olan Yahudi para babalarının kurmuş olduğu şu küresel sistemin yıkılmasıdır. Bunlar yıkılmadığı müddetçe her zaman çark başa dönecek. Onu da kim yıkacak biliyor musunuz? İman davasına gönül vermiş, bu uğurda ter akıtan, bu uğurda gözyaşı akıtan, bu uğurda dillerinden duayı düşürmeyen, bu uğurda Allah yolunda koşturmaktan vazgeçmeyen ve en son canını dahi bu yolda feda etmeye azmetmiş yiğitler bu düzenin sonunu getirecek.